Evet kıymetli dostlar, golvar.com'un ve Kayseri Zulümü Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan videomuza hoş geldiniz. Bu arada golvar.com'da yeni bir yazı yazdım, yayınlanacak. Arkadaşlar lütfen ben linkini attım mıydı bir tane hayrına tıklayın, açın, geri kapatın gerekirse. Çünkü benim için önemli. Ben orada 500 yazısını gördüm müydü mutlu oluyorum. Ha, sizler için önemli olmayabilir. Ama bakın totem yaptım. Ya 500'ü geçti miydi yazılar? Yani son yazım 500'ü geçti miydi? Bir sonraki maçta kazanıyoruz. Trabzon maçına kadar kafanıza vura vura tekrar tekrar söyleyeceğim. Arkadaşlar lütfen tıklayın, lütfen tıklayın. Gına gelmesin ne olur. Ben de kendi içimde bir şey yapıyorum. İşe yarasın. Her maç ben atayım, siz 500'ü geçirtin. 500'ü geçince maçımızı kazanalım. Güzel bir etkinlik olsun, olmaz mı? Jose Mourinho gol çalıştıracak lafımı bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Bodrum'u 2-0 yenerken yine inanılmaz goller kaçırdı. Ben bir önceki videoda da söyledim. Burada da söylüyorum. Manchester United maçında olduğu gibi kaçırılan inanılmaz goller Mourinho'nun sinirini bozmuş durumda. Bakın Bodrum maçında 2-0'dan sonra oyuna Cenk Tosun girdi. Oğuz Aydın, Mert Hakan Yandaş gibi oyuncular sahaya girdi. Hani tüm oyuncuları hazır tutmak için skoru erken bulmalıyız diyor. Aslında Jose Mourinho şunu söyledi: ben Oğuz Aydın'ı oynatmak istiyorum. Ben Mert Hakan'ı da oynatmak istiyorum. Skoru bulun oynatayım. Ya, takım arkadaşlarınıza katkıda bulunun diyor. Haksız mı? Haklı. Bakın arkadaşlar, yani bu sezon maçlarda yakaladığı büyük şans bulduğu gol sayıları. Şimdi Bodrum maçında 4 şans bulup 2 gol atmışız. Samsun'da 4 bulup 2 atmışız. Zaten berabere kaldık. Antalya'da 3 bulup 2 atmışız. 2-0 kazandık. Galatasaray maçında 6 büyük şans yakalayıp 1 atmışız. Kasımpaşa 2'de 2. Alanya 5 tane yakalayıp 1 atmışız. Şimdi 3 atmışız ya, pardon. Alanya maçında bir yanlışlık yapmışım. 5'e 3 olacak orası. Haliyle de 20 olacak gol sayısı bak. Çaykur Rize maçında 4 yakalayıp 5 atmışız. O da Fred'in falan bireysel yeteneği. Göztepe'de 4 yakalayıp 2. Adana Demir'de 3 yakalayıp 1 atmışız. Yani 35 tane büyük şans yakalayıp bu kadar kaçırmak, bu da normal bir olay değil. Ve Fenerbahçe bunlara dikkat edelim yeter diyor. Bakın idmanlarda artık kanat organizasyonları özel, duran top çalışması ve son vuruş denemesi. Yani Galatasaray'ı gördünüz. Olmayan 2 tane faul, 2 tane duran top golü, 2-0 maçı kazandı. Diyoruz ki ya şöyle oldu böyle oldu. Geçiniz diyor. Geçiniz diyor. Hakem hakkımızı yedi diyor. Şey yapıyorlar. Ya ben Fenerbahçe için aynısını söylüyorum. Her maçta bir tane duran top golü at ya. Ya Mourinho'nun en büyük özelliklerinden biri buydu. Gelmeden dedim ki lan Mourinho kesin duran toplara çok iyi çalıştıracaktır. Ben duran toplardan ümitliyim. Lan nereden dedim ya? Nereden dedim arkadaş ya?
Vay arkadaş ya, garip bir şey. Şimdi Osayi ve Maximin'e de demiş ki ayağınızda topu çok tutuyorsunuz. Şut atmanız gereken yerde pas, pas atmanız gereken yerde şut atıyorsunuz. Bunlara dikkat edelim demiş. Dzeko'dan vazgeçmiyor, kabul, ama kenar ortalarıyla atılan toplarla beslenmesini de istiyor. Ya Cenk Tosun çalışıyor, görüyorsunuz. İşte En Nesyri hak ediyor ama En Nesyri hani kime sorsak kafa topları çok iyidir. Lan kafa topları çok iyiyse bu adamı kafada değerlendirmek lazım. Bu arada Bodrumspor'da Volkan Demirel kararı gelmiş. Ben şaşırdım. Şimdi Fenerbahçe'yi İstanbul'da kaybettiler. İsmet Taşdemir. Ben adamı tanımıyorum. Belki de koyu Galatasaraylıdır. Bilgim yok. Ama 10 haftada 10 puan bence mükemmel bir iş. Yani İsmet Taşdemir'i göndermek, Volkan Demir'i almaları yani elinden geleni yapacaktır. Ama kadronun gücü bu. Yani Hatayspor'un ardından takım çalıştırmıyordu Volkan Demirel 43 yaşındaki. Hani Bodrum'la görüşüyoruz. Resmi bir durum yok. İş resmileşince açıklarız demiş. İsmet Taşdemir'le yolları ayırmışlar. Bence hata yaptılar. Bence bu sezon ligde kalırdı Bodrum. Gelecek sene de kalırdı. Sonraki sezona da 3-5 takviyeyle artık adına söz ettiren bir takıma dönüşürdü. Yanlış yapmışlar. Ha, yanlış yapmışlar demişken Tümer Metin bu akşam bir aydınlanma yaşadım falan dedi ya Galatasaray Beşiktaş maçının ardından. Yani 2-2'nin ardından bir şeyler söyledi. Şimdi yaklaşık 25 yıldır Fenerbahçe'yi biliyor. Ve Arda kardeşlerin takdir haklarını ev sahibi Galatasaray'dan yana kullandığını söyleyebilirim falan filan demiş. Yaklaşık 25 yıldır Fenerbahçe'yi biliyor. Fenerbahçe'nin ne kadar hakkının yendiğini de biliyor. 25 senedir anlamadığını bir maçta mı anlamış? Yazık. Niyetten şüphe ediyormuş falan filan. Şimdi Jose Mourinho bazı açıklamalarda bulundu. Jose Mourinho küme düşme potasındaki takıma asla gitmem. Şimdi Jose Mourinho Premier Lig'de küme düşmeyi oynayan bir takıma asla gitmeyeceğini söyledi. Sky Sports'ta açıklamalarda bulundu. En sarışınlar bunda varmış. Şimdi Premier Lig Avrupa'daki en iyi lig. Ama Premier Lig'de küme düşmemeye oynayan bir takıma gitmem diyor. Gitmeyeceğim diyor. Tabii bunu Manchester United falan olarak söylediler ama bunu fragmanda sonra açıkladılar bunu. Şimdi bazı arkadaşlar Manchester United'ın Fenerbahçe'den Mourinho'yu istediğini, Fenerbahçe'nin bırakmak için 25 milyon euro istediğini falan söylediler. Külliyen yalan dedim de bunu üyelere söyleyemedim. WhatsApp'takilere söyledim sadece. Ondan sonra da her tarafta paylaşıldı. Ya arkadaşlar bu <laughs> yani şöyle söyleyeyim. Etkileşim kazanmak için uydurulan troll haberlerden birisi. Ya bir tane mesela Fabrizio Romano'nun uydurduğu hani söylemediği bir şey var ama hani biz bir uydurup paylaştık. Ulan bazı arkadaşlar başlamışlar sen de buna inandın deme. Şöyle bir ulan şaka yapıyoruz. Şakayı bile ciddiye alıyorlar ya. Vallahi enteresan insanlar var ya. Ruh hastası çok garip insanlar var ya.
Gerçekten de ruh hastası çok var. Neyse biz işimize bakalım. Bizim işimiz Fenerbahçe. Bizim işimiz sizlerle. Siz bizim kardeşlerimizsiniz. Siz bizim değerlerimizsiniz. Arkadaşlar lütfen değerlerimize birlikte sahip çıkalım. Bakın biz birbirimize destek olmalıyız. Şu kanal büyüyor. Ben çok mutlu oluyorum. Kanal büyüdükçe acayip mutlu oluyorum. Memnun oluyorum. Seviniyorum. Niye? Kanal büyüdükçe sizlerden güzel destekler alıyorum. Ve kanal büyüdükçe çok enteresan insanlarla da tanışmaya başlıyorum. Bilginiz olsun. Jose Mourinho kimse beni Fenerbahçe'den alamaz. Şimdi açıklamaların tamamı Sky Sports'ta yayınlandıktan sonra enteresan şeyler söylüyor. Manchester United maçında stadyum ve yedek kulübesinde herkes gibi ben de penaltı penaltı diye bağırıyordum. Hiçbir hakarette bulunmadım ama kırmızı kart gördüm. Bunun asla kazanamayacağım bir savaş olduğunu biliyorum diyor. Yani etiket bir kere üstüme hani vurulmuş diyor. Bu etiketi benim üstüme yapıştırmışlar diyor. Avrupa kupalarında başarılarınızı göz önüne aldığında daha iyi bir muameleyi hak ettiğini düşünür müsünüz? Hayır hayır. Ben de herkes gibi aynı muameleyi görmeyi hak ediyorum. Sahada Lionel Messi olmanız ya da ilk maçınıza çıkıyor olmanız önemli değil. Messi için de genç oyuncu için de kurallar aynıdır. Ve teknik direktörler için de aynı şey geçerlidir. Carlo Ancelotti veya yeni başlayan genç bir antrenör olmanız önemli değil. Ancelotti genç hocanın davranması gerektiği gibi davranmak zorunda. Özel muamele istemiyorum. Dürüst muamele görmek istiyorum. Yani eğer yanlış bir şey yaparsam beni cezalandırın ama yanlış bir şey yapmasam beni rahat bırakın. Hani Avrupa'da olmayacağım konusunda şaka yaptım ya diyor. Hani Premier Lig'de asla küme düşmemeye oynayan bir takıma gitmem. Üzgünüm ama kariyerimin kötü olduğu bir dönemde değilim. Avrupa kupalarında oynayabildiğim mutlu bir dönemimdeyim. Kümede kalmaya çalışan bir takımda olamam. Bunu yapmam çok zor. Kupalar kazanmaktan çok daha farklı bir durum. Duygusal olarak çok zorlayıcı. Çünkü hayatları değiştiren bir olay. Bunu cesur insanlar yapabilir. İngiltere'de 3 kulübü çalıştırdım. Diğer yani 4 farklı dönemde teknik direktörlük yaptım ve orayı çok seviyorum. Geri dönmem gerekiyor. Tabii kimse beni istemezse. Ama bir gün geri dönmek istiyorum diyor. Bakın İngiltere'ye bir gün geri dönmek istiyorum diyor. Şimdi satır başları farklı. Bizimkilerin haber yapma yerleri farklı. Jose Mourinho İngiltere'ye geri dönmek istiyorum diyor. Al bunu haberleştir. Beni yanlış anlamayın. Bunu çok açık bir şekilde söyleyeyim. Önümüzdeki 2 sezon boyunca bu sezon ve gelecek sezon kimse beni Fenerbahçe'den alamaz diyor. Ben şunu söyleyeyim. Sevgili Mourinho, Allah yolunu bahtını açık etsin. Futbol şansı senden yana olsun. İnşallah Süper Lig'e adalet gelsin. İnşallah takımımızdaki futbolcular yakaladıkları gol pozisyonu değerlendirmede çok daha becerili olsunlar. 2 sezon boyunca, 3 sezon boyunca şampiyon olalım.
Hani ben bir anket yaptım. Topluluk kısmında bu anket mevcut ve güzel gidiyor oylama süreci. Arkadaşlar lütfen topluluğa arada sırada bakın. Üyeler baksın, duyum alsın. Aboneler baksın, anketlere katılsın. Şimdi Mourinho 3, bu arada üyeler, abonelere de arada sırada aynı duyumu veriyorum. Bilginiz olsun. Mourinho diyor ki, Mourinho ile ilgili 3 yıl arka arkaya Fenerbahçe'de şampiyon yapacak. Ama futbolu bu şekilde olacak. Hani bazen topu rakibe bırakacak, geri çekilecek falan deseler kabul eder misiniz? Hani %70'in üstünde bir kitle kabul edeceklerini söylüyor. Evet diyor. Ya arkadaşlar manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz? %100'ünün kabul ediyoruz demesi lazım. Yani %100'ünüz bunu demesi lazım. Ya başka ne olacak ya? Başka ne olacak arkadaşlar? Ya futbol bu. Bazen topu rakibe bırakacaksın. Doğru. Bazen rakip sana topu bırakacak. Doğru. Ama çoğunlukla başka iş yapacaksın. Çoğunlukla rakibi çıldırtacaksın. Yani çoğunlukla diyorum bak, yanlış anlamayın. Çoğunlukla rakibi çıldırtacaksın ama zaman zaman da topu rakibe bırakacaksın. Bırakmak zorundasın. Yani böyle bir dünyanın içindeyiz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir dünyanın içindeyiz. Ve ben açıkçası bu %20, %25 bu kitlenin hani Fenerbahçe düşman olduğunu düşünmeye başladım. Ya arkadaş, istediğimiz şampiyonluk. Ben şunu da söyleyeyim açık yüreklilikle. Fenerbahçe'yi eğer 2 sene arka arkaya şampiyon yapsın, heykeli dikilir. Bu yapıya rağmen bir hoca Fenerbahçe'yi şampiyon yapıyorsa heykelini dikelim. İstanbul muhteşem bir şehir. Avrupa'da yaşıyorum ve her gün Asya'ya geçiyorum. Antrenmandan sonra uyumak için Avrupa'ya dönüyorum. Londra'da Chelsea'nin antrenmanına gitmekten daha kolay İstanbul'da tesislere gitmek. Birkaç defa tesislerde kaldım. Bu normal bir şey. Arzumu ve açlığımı kaybedemem. Real Madrid'deyken Sir Alex'in Old Trafford'da beni davet ettiği zamanları hatırlıyorum diyor. O da çok ilginç bir adamdı. Yani ben şunu söyleyeyim. Mourinho'nun Real Madrid'e Manchester United'e gitmesini ister misin deselerdi ben istemem derdim. Ama hocam sen de kızıyordun. Ben kızıyorum. Ben hala kızgınım. Ben Mourinho için şunu söylüyorum. Tamam, bir sistem oturtmak istiyorsun. Anladık. Tamam. Lafımız yok. Evet. Eyvallah. Anladık. Ama bu hızlanmaz mı? Bu zıkkımı biraz hızlandırsan olmaz mı? Hızlandırılmış süreçten geçse. Kaç milli ara geçti? Kaç şey geçti? Yani Neyse ben bir sonraki cümleyi okuyayım da. Birbirimize bağlı bakıp rahatlamaya çalışıyorduk ama rahatlayamıyorduk. United'a karşı oynamak bir zevkti. Bak bu cümleyi ben özellikle söyleyeceğim. United'a karşı oynamak bir zevkti diyor. United'a karşı oynamak. Yanlış anlamayın. Ben Mourinho'yu eleştiriyorum. Kızıyorum da. Ama abi hakikaten diyorum bak. Hakikaten. Çok ciddiyim. Çok samimiyim. Ya ben Mourinho'yla büyük maçlara çıkmak istiyorum artık. Hani bir Galatasaray derbisi, bir Beşiktaş derbisi, ne bileyim bir Trabzonspor derbisi. Yani olsun, bunları izleyelim. Anlatabiliyor muyum? Hani keyif almak istiyorum. 10 yıldır Fenerbahçe'de başarı yok diyor. Başkan muhteşem. Taraftarlar iyi, oyuncular iyi, tarihi çok iyi ama 10 yıldır şampiyonluk yok. Bunun hakkında konuşmayacağım. Sadece Lille ve Galatasaray'a yenildik. Burada kazanan taraftar dünyanın en iyisi. Kaybeden de dünyanın en kötü takımı gibi gözüküyor demiş. Yani ileride belki bir şeyleri anlatabilir. Arteta'dan olay Mourinho cevabı diye bir haber var önümde. Ne cevap vermiş? Elbette bu doğru demiş. Jose Mourinho'yu 15 yaşından beri tanıyorum. Barcelona'da antrenörlüğümü yapmıştı. 26 ya da 28 kupası var. O bir kazanan diyor. Hani Jamie Carragher kendisini Mourinho'ya benzetmiş. Yavaş yavaş Mourinho tipi bir teknik direktör oluyor demiş. Farklı ülkelerde kazanması, kulüpleri dönüştürmesi, Mourinho gerçekten hayran olunacak biri diyor. Bakın, kulüpleri dönüştürmesi. Biz Fenerbahçe'yi dönüştürebiliyor muyuz? Ya da Mourinho Fenerbahçe'yi neye dönüştürüyor? Hiç bunları konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz. Şimdi Emre Belözoğlu'ndan da Fenerbahçe'ye dair bayağı açıklamalar gelmiş ama Fenerbahçe taraftarının çoğu Emre'ye kızgın. Yani Galatasaray'ı övmesi, işte bayağı şey yapması, Fenerbahçe maçındaki enteresan hareketleri, yani Fenerbahçe'ye karşı sanki bir kini var gibi konuşması, biraz taraftardan tepki çeken şey. Ha, ne kadar doğru ne kadar yanlış ben bilmem. Onu siz benden daha iyi bilirsiniz. Ben gördüklerimi konuşuyorum, bildiklerimi konuşuyorum. Yani şey diyemeyeceğim. Bir iki bir şey daha diyecektim de dur kısa kısa da onlara da değineyim. Şimdi Fenerbahçe Beko 84, Maccabi Tel Aviv 82. Basketbol erkeklerde İsrailli rakibimizi yendik. Muhtemelen bazılarında bayraklar yere inecektir. Yetti mi yetmedi. Fenerbahçe Opet 75. Villanova LM maçı da, yani FIBA Kadınlar Avrupa Ligi C grubu maçında Fenerbahçe Opet konuk ettiği Fransa'nın bu Villanova takımını 95-75 mağlup ediyor. Yetti mi yetmedi. Voleybolda da Fenerbahçe'nin kızları Galatasaray'ı 3-0 yeniyor.
Hey maşallah ya. Hey maşallah, sen ne büyük bir kulüpsün ya öyle. Aferin sana ya, sen ne büyük bir kulüpsün ya. Yendik ulan yendik. <laughs> 84-82. Çok güzel oluyor bunlar. Durum bu. Şimdi ben size iki tane transfer haberi vereceğim. İlki Fenerbahçe'ye Antony müjdesi diye vereceğim. Bakın Antony ismini mutlaka ve mutlaka not edin. Bakın Fenerbahçe'de kabul ediyorum İrfan Can falan filan var ama devre arasında her an her şey olabilir. Şimdi hareketli bir yaz transfer dönemi geçirdi. Şöyle oldu böyle oldu ama Antony Fenerbahçe'nin ara transferde bir numaralı hedeflerinden birisi. Ve ben şunu söyleyeyim. Antony ve Medina Fenerbahçe'nin bence ilk iki transfer olabilir. Çünkü Medina arkadaşlar, ya bendeki duyumları söyledim size. Ön protokol imzalandı. Mecbur olacağız gibi dedim. Ve ısrarcıyım bu konuda. Olacak gibi. Bakalım arkadaşlar. Yani ama Antony konusunda da flash gelişmeler yaşanıyormuş. Fotomaç'ın derlediği habere göre Fenerbahçe çok istekli bu konuda. Maximin, En Nesyri, Amrabat falan geldi ama Antony de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Fenerbahçe kiralamak istedi ama olmadı. Ve şimdi Fenerbahçe'ye müjdeli haber geldi. Ocak'ta ayrılıyor demiş. Ten Hag'ın görevine son verilmesinin ardından Antony'nin de Ocak ayında takımdan ayrılacağını yazmışlar. Fenerbahçe 24 yaşındaki oyuncu için elinden geleni yapmak istiyor. Hatırlayacağınız üzere Fenerbahçe maçında sakatlanmış, 73'te oyuna girdi. 89'da sahayı sedye ile terk etmişti. Bu da Fenerbahçe'ye gelmesinin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Ayak bileğinin burkulmasından dolayı bir sıkıntı olmuş. Sanıldığı kadar da ciddi demiş. 5 maçta 155 dakika süre almış. Bir gollük performans sergilemiş. 2027'ye kadar sözleşmesi var ama bir yıl opsiyonu var diyor. Zamanında 95 milyon euroya gelmişti. Ama güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Ya Fenerbahçe taraftarından bazı şeylikler, enteresanlıklar oluyor ya. Mesela Napoli'de Lukaku var. Fenerbahçe taraftarı Lukaku'yu istememişti. Şimdi Lukaku çatır çatır gollerini atıyor mesela. Lewandowski'yi istememişti Fenerbahçe taraftarı. En son El Clasico'da gördünüz. Lewandowski uçuyor kaçıyor. Yani beli dönmüyor falan filan diyorduk. Güya. Durum ortada. Yani Fenerbahçe taraftarı kime kötü diyorsa Amrabat içinde. Hatırlayın ya hocam, Fas şey diyordu. Kurun için Fas şubesi. Lan değil diyordum. Yani neyse, hayırlısı olsun. Birçok kardeşim de gerçekten de hocam Lukaku'yu sabah akşam istiyordum diyen bir kardeşimiz var. Hani sırf Lukaku için Euro 2024'te bile Belçika maçlarını izliyordum diyor. Yani Tam bizlik forvetti. Yanlış anlamayın. Ha, bizim ligde şöyle bir şey var. Üstünde Fenerbahçe forması olduğu için de her pozisyona faul çalarlardı. O da ayrı mesele ama neyse, nasip diyelim. Arkadaşlar bir mesaj var. Yani mesaj kutunuzda bir mesaj var. Mesajı alacak mısınız? Şimdi Fenerbahçe'nin 29 Ekim kutlamasında, görselinde bir detay var. Bakalım o detayı alacak mısınız? Önce şöyle bir dikkatlice bakın arkadaşlar. Şimdi baktınız, muhtemelen dediniz ki hocam yani 5 yıldız Atatürk görsel. Biraz daha büyütelim mi şöyle? Bulabildiniz mi? Hocam Zeki Murat Gölle'den ne bahsediyor? Yok, o değil. Biraz daha büyütelim mi şöyle? Hatta şu tarafa doğru yapalım şöyle şuradan itibaren. Biraz daha büyütelim. Yavaş yavaş oynat hoca. Yavaş yavaş. Bak yavaş yavaş getir getir getir. Dur. Geri al biraz, geri al, geri al, geri al. Yavaş yavaş yavaş. Offside. Bak, hala bulamadınız mı? Biraz daha oynatayım mı? Yavaş yavaş gel bakalım. Gel gel gel. Sen şimdi nereye varmak istiyorsun? Şimdi Fred'i sola aldık. Biraz daha büyütürsem herhalde anlayacaksınız. Acaba şu fotoğrafı şöyle kesme olmuyor muydu? Ha şu alta bastığımız zaman kesebiliyoruz değil mi? Şöyle keseyim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Yavaş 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 dur. Şuradan da biraz kesmem lazım. Detayı iyice yakalayın diye. Şuraya kadar keseyim. Fred'e kadar. Buldunuz mu? Şu üstten de keseyim de benim için kolay olsun arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Atatürk'ü kesmeye elim el vermedi. Hala bulamadınız mı? Buldunuz, buldunuz. Şimdi hocam Mourinho'ya uzak duruyor Levent Mercan. Bana uzak, Allah'a yakın ol demiş. Mourinho bayrakla Atatürk arasında hocam. Bu mu detay? Kaydır. Kaydır, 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 kaydır. Kaydır. Tam merkeze bakın arkadaşlar. Şu anda ekranın ortasında kim var? Atatürk var. La Atatürk değil, ondan bahsetmiyorum. Mario Branco var. Şimdi Branco'nun sağ tarafına bakın. Sol tarafına bakın. Hocam ne demek, ne anlayacağız lan? İyi bakın oğlum, sağ tarafında kim var, sol tarafında kim var? Hani sözleşme, opsiyon. Adamın sağ tarafında Osayi, <laughs> doğru, sağ tarafında İrfan Can. Bize göre sağ tarafında Osayi var. Kendisine göre sağ tarafında İrfan Can, sol tarafında Osayi var. Hani bu sözleşme yenileme mesajı olamaz mı?
Bence olur. Yani tebrikler dünyanın en güzel takımı. Bu arada İsrailleri yendik diye üzülen herkesin ta. <laughs> Evet. Arkadaşlar ben mesajı aldım. Bilmiyorum. Siz aldınız mı? Ya durduk yere bu adam niye geldi? Yani 29 Ekim'de şimdi. Hocam adam sportif direktör tabii ki gelecek. Ve niye Osayi'nin İrfan Can'ı seçti? Yani Osayi elini önden bağlamış. Yani ne demek istiyor hocam biliyor musun? Hocam demek istiyor ki benim istediğim paraya daha inmediler diyor. İstediğim paraya vermiyorlar daha diyor. Ayıp diyor. İrfan Can da arkadan bağlıyor, diyor ki benim sıkıntım yok, ben hallettim diyor. Yani arkadaşlar bu poz boşuna verilmedi. Ben size söyleyeyim. Bu pozu boşuna vermediler. Benden söylemesi. Yani ben bu kadar diyeyim. Gerisini herhalde sizler çakoslarsınız diye düşünüyorum. Serdal Adalı bugün Türk spor literatüründe Süleyman Seba gibi büyük bir başkan tarafından söylenen şerefli ikincilik tabiri varsa bu sözün şerefli olan tarafı Beşiktaş, söyleniş sebebi ve şaibesi ise Galatasaray'dır diyor. Başka bir şey demiyorum. Yani başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Şimdi İrfan Can Osayi. Bak Osayi maç ritmini yakalarsa çok yakışıklı bir silaha dönüşecek. Osayi için de şunu söylüyorum. Yani İrfan Can için de şunu söylüyorum. İrfan Can sonradan oyuna girdiğinde çok etkili olamayabiliyor. Ama Osayi maç ritmini yakalaması lazım. Avrupa'da zaten gördüğümüz kadarıyla Osayi Mert Müldür yapacağız. Gördüğümüz kadarıyla diyorum. Ama ligde sağda Osayi'yi oynatıp yolumuza bakacağız gibi. Sol tarafta zaten Levent de oynar, Kostic de oynar. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'den sol bek hamlesi haberlerine bir ekleme yapacağım arkadaşlar. Lincoln Henrique. Biz Lincoln'u tedrisattan geçirirken sol bek de oynattık. 3,5 milyon euro piyasa değeri var. Brezilya Ligi'nde oynuyor. Şu anda 10 numarada sol açıkta oynuyor. Hani nasıl diyeyim size? Bir Szymański'nin yedekliğini tabii ki de yapabilir. Ama sol bek oynama özelliği de var. Gitti gideli 43 maça çıkmış. 5 gol 3 asist yapmış 2270 dakikada. Artık sol bek mi oynattılar? Nerede oynattılar?
Gerçi bakabiliyoruz buna sanırım ya. Performans bilgilerinden bu sezon deyip bakabiliyoruz sanırım. Oradaki transfer market şeycileri ne kadar yansıttım. Sol bekte bir maç, orta sahanın solunda bir maç, sol kanatta 2 maç. Yani toplam 4 maç sol kanat oynamış. Bir maç sağ kanat oynamış orta sahanın. 8 numara pozisyonda 10 maç oynamış. 10 numara pozisyonda da 12 maç oynamış. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani hangi pozisyondayken kaç gol attığı da yazıyor mu? Ha, yazıyor. 10 numaradayken 4 gol 1 asist. Merkez orta sahadayken yani 8 numaradayken 10 maçta 1 asist. Sol bekteyken bir maçta 1 gol 1 asist yapmış. Hocam o zaman sol bek oynaması lazım. Yani bazen bunu da konuşuyoruz ya. O yüzden dedim. Bizim bence sol bek transferimiz Lincoln Henrique olabilir. 31 Ağustos'ta sözleşmesi sona eriyor. Ama tabii ki de 6 milyon euro verirlerse alabilirler. 6'yı verirlerse Fenerbahçe 6 milyon euroyu kullanabilecek. 6'yı vermezlerse Fenerbahçe en azından sol bek arayışlarında kendi içinde çözebilecek. Ama şöyle de bir durum var. Oosterwolde'nin lisansı dondurulup Lincoln'e devam edilebilir. Kent'in yerine Medina gelebilir. Yani Fenerbahçe'den kesinlikle %100 2 transfer gelecek arkadaşlar. %100. Yani %100 2 transfer gelecek. Oosterwolde'nin yerine ve Kent'in yerine diyeyim. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Ama durumlar bunlar, duyumlar bunlar. Bir beğeniyi çok görmeseniz sevinirim. Görüşmek üzere.